Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Blu TV'de, Netflix'te ve beIN Sport'ta, buralar biliyorsunuz ücretli yerler. Buradan filmleri, dizileri, maçları ücretsiz bir şekilde yayınlanan bir programı göstereceğim size. Önce indirmesini, daha sonra programı tanıtacağım. Google'a geliyorsunuz arkadaşlar. Ben link yapıştırdığım için direkt buraya attım. Linki videonun altında göreceksiniz zaten. Arıyoruz, direkt buraya gönderecek bizi. İndirme tuşuna tıklıyoruz. Download'a. Dosyayı tekrar indirmek istiyor musunuz? Sizin için tekrardan indireyim ben. Şu an indirdik. Yukarıda hemen buna tıklıyoruz. Mevcut uygulama ait bir güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verileriniz kaybolacak. Herhangi bir özel erişim gerektirmez. Ben de olduğu için ben yüklemiyorum. Buradan yükle tuşuna basıp direkt telefonunuza veya da bilgisayarınıza veya da tabletinize yükleniyor. Ben direkt şu an uygulamaya gidiyorum. Kaçak TV. Burada gördüğünüz gibi EBA TV, ulusal kanallar, spor kanallar, sinema kanalları, belgesel kanalları, haber kanalları, çocuk bölümü vesaire olan yerler var. EBA TV ile başlayalım. Eğer okuyorsanız ilkokul, ortaokul, lise, bunların programları var ve videolar var. Hemen şu şekilde ilkokula girelim. Güncel bir şekilde şu an EBA TV ilkokuldayız. Gördüğünüz gibi bu şekilde yayın akışı devam ediyor. Yani burayı tanıtma amacım televizyonlar var, evet biliyorum. Ama eğer iki aileli bir çocuksa, eğer bir ilkokul bir ortaokulsa, eğer dersleri aynı saatte denk geliyorsa bu şekilde biri telefondan ilkokulu veya da ortaokulu, diğer abisi veya kardeşi de televizyondan izleyebilir. Ulusal kanallarım zaten televizyonda olan kanallar genellikle veya da eski kanallarımız var. Bazı televizyonlarda var, bazı televizyonlarda kalktı artık. One 4, Düğün TV, Halk TV. Atlı yarış oynuyorsanız tabi burası hiç uygun değil ama Tay TV var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Belgesel kuşağını çok seviyorsanız çoğunlukla yabancıların olduğu National Geographic, eğer zaten seviyorsanız bu kanalı %100 biliyorsunuzdur. Genellikle ücretli bunlar. Buradan ücretsiz bir şekilde şu an gördüğünüz gibi izleyebilirsiniz.
Gergin değildim desem yalan söylemiş olurum.
Burada gördüğünüz gibi bütün uygulamalar, bütün kanallar açılıyor. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Spor kanalları beIN Sport 1, 2, 3. 1'de maç izleyebilirsiniz. 2'de yine maç izleyebilirsiniz. 3'te basketbol, 4'te voleybol izleyebilirsiniz. TV Spor buradan bazen UEFA maçlarını televizyonlar vermiyor. Bura veriyor. TV Spor'dan izleyebilirsiniz. Galatasaray TV, Fenerbahçe TV gördüğünüz gibi ücretsiz bir şekilde Galatasaray TV izleyebilirsiniz. Fenerbahçe TV çoğu televizyonda var ama yine de buradan da izleyebilirsiniz yani. Spor TV, dediğim gibi UEFA maçları, Şampiyonlar Ligi maçlarını buradan ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu uygulama bazı arkadaşlar yoruma yazabilir. Bu uygulama kapanıyor veya da bu tür uygulamalar daha sonra banlıyor. Ben bu uygulamayı 2-3 yıldır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Hiçbir şekilde kapanma olmadı. O yüzden gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Belgesel kanallarına girmiştik. Başka müzik kanallarına girelim. Genellikle bunlar televizyonda var ama televizyon olmadığı yerde telefonunuzdan dinleyebilirsiniz. Yerli filmler, 7. Koğuştaki Mucize, 01 sinema filmi, daha belki bunlar yeni yeni düşmüştür ama burada yüksek kalitede rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bu şekilde. Yerli dizilerimiz gördüğünüz gibi Blu TV'de ve Netflix'te olan filmleri buradan ücretsiz bir şekilde, güncel bir şekilde. Mesela eğer Sokağın Çocukları Cuma günü Blu TV'ye atılıyorsa hemen bir iki saat sonra Sokağın Çocukları buraya da atılıyor. Yani güncel bir şekilde izleyebilirsiniz. Hemen gösterelim. Ücretli bir film. Gördüğünüz gibi 1'den 8'e kadar bütün bölümler var ve bütün bölümlerini izleyebilirsiniz. Kesinti, duraklama, hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamazsınız. Ve 8. bölüm.
Çok kibardır. Kibarlıktan kırılay. <laughs>
Gördüğünüz gibi hiçbirisinde bir sıkıntı yaşamadan rahatlıkla izleyebilirsiniz. Şu an güncel dizileri veya da eski dizileri buradan dizi indir arama yaparak dizileri indirebilirsiniz. Google'da çok uzun sürdürüyor böyle, yok onu indir, yok şu program indir, yok program indir, yok işte 180 280 öyle falan filan diyor ama burada hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan 720 ya da 1080p şekilde indirebilirsiniz. Çukur, Avlu mesela buradan indirebilirsiniz.
Online radyo gördüğünüz gibi bayağı bir çeşitli şeyler var. Bir sürü hatta gördüğünüz gibi. Ya ben bunların hepsini denedim. Hani resimler yüklemiyor diye ona aldanmayın. Hepsi açılıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Yabancı filmler. Yabancı filmler. Bunların çoğunluğu Netflix'te ve Blu TV'de ücretli bir şekilde yayınlanıyor. Ama siz burada ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Mesela burada Joker. Bu hiçbir yerde yok. Şu an burada var ama sinema çekimi. İlerleyen günlerde atılacak. Bunda bilgilendirme yapıyor program bize. Mesela yabancı dizilerden bakalım. The Walking Dead biliyorsunuz ücretli. Vikings, bunlar gerçekten ücretli filmler. Chernobyl, Elite, bunlar ücretli ya da Lucifer şu an hala devam eden bir film. Görüyorsunuz La Casa de Papel. Görüyorsunuz, buyurun bakın La Casa de Papel'i. Ücretli olan bir filmi buradan ücretsiz bir şekilde rahatlıkla bak. Birinci sezon bölümleri, ikinci sezon, bak dördüncü sezon. Dördüncü sezonun bir bölümü yayınlanmış. Üçüncü sezon. Bu şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan izleyebilirsiniz. Breaking Bad var. Bunu bilen bilir zaten. Çok güzel bir film. Öneririm izlemeniz için. Game of Thrones. Zaten bunu %100 biliyorsunuzdur. Dark. Mary Robot bu. Hacker filmi. Güzel bir film. Bunu seveceğinize adım gibi eminim. İzlemenizi tercih ederim. Ya bu şekilde. Bunların hepsi bilsiz. Bu da <laughs> çocuk dizileri var. Altyazılı diziler. Türkçe dublaj diziler. Ya ben şu an bazı yerlere girmiyormuş gibi oluyor ama o benim internetimden kaynaklı bir şey. Normalde bütün filmler hepsi açılıyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadan hem de. Altyazılı filmler. İngilizcenizi geliştirmede büyük bir fırsat olacak. Bunların hepsi rahatlıkla ücretsiz bir şekilde buradan izleyebilirsiniz. Müziklere girelim.
Biz buraya girdik. Şu an yani gerçekten benim internetimden kaynaklı, yoksa programda hiçbir sıkıntı yok. 90'lar Türkçe pop, Karadeniz şarkıları, Kürtçe duygusal damar, hareketli türküler, ayan şarkıları, 8D müzik, baslı şarkılar, roman havası mesela. Gördüğünüz gibi yani uygulamada bir sıkıntı yok. Dediğim gibi tekrardan benim internetimden kaynaklı bir şey. Bu şekilde bütün hepsine rahatlıkla girebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan kaliteli bir şekilde müziklerinizi, filmlerinizi, dizilerinizi, maçlarınızı izleyebiliyorsunuz. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı yorum kısmına yazıp bizi bilgilendiriniz. Dilimin